Evet, doların rekoru bitmiyor değerli izleyiciler. Türk lirası yüzde on iki değer kaybetti. Geçen hafta e, Merkez Bankası faiz artırımına gitti. sekiz buçukta on beş yaptı e, ama döviz durmadı. Aslında piyasa faizleri yüzde kırk, hatta vadeli mevduatlar kırk üçte, faiz, e, kredi faizleri de öyle. yüzde kırk yapılsa sonuç alırdı diyorlar ama olmadı. Dolar yirmi Haziran'da yirmi üç elli dokuzdu. yirmi altı Haziran'da altı günde yirmi altı sıfır altı lira oldu. Şimdi asgari ücret bakın dört yüz seksen üç dolardı. dört yüz otuz yedi dolara düştü. Tam kırk altı dolarlık bir kayıp var. Yani bunun da altını çizelim. kırk altı dolarlık bir kayıp olduğunu söyleyelim. Günlük kayıp da bin yüz kırk dört lirayı bulduğunu, altı günlük kayıp bin yüz kırk dört liralık kaybı buldu. Hemen Erdem piyasaları getirelim. Bir arada piyasaları da bir görelim ne durumda diye. Ondan sonra da yine dövizin ne olduğunu görelim. Bakın yirmi Haziran'da yirmi üç elli dokuzdu. Şu an dün yirmi altı sıfır altı idi. Saatlerimizin bu an itibariyle ne kadar ona bir bakalım. Şu an dolar yirmi beş seksen altıda, Euro yirmi sekiz otuzda, gram altın bin altı yüz bir lira, Borsa İstanbul beş bin yedi yüz otuz ikide. Bizim için dolar bakın önemli. Bir daha bir döner misin Erdem? Dolar bakın yirmi beş seksen ama yirmi altı olabilir. Dün yirmi altı sıfır dördü gördü. Euro da yirmi sekiz yirmi ikide. Altın bin altı yüz lira demiştik. Çeyrek iki bin altı yüz kırk lira. Yarım beş bin iki yüz yetmiş dokuz lira. Tam altın bin, e, on bin beş yüz yirmi altı lira oldu değerli izleyiciler. Asgari ücrete yaklaştı neredeyse tam altın. Artık çeyrek almak, yarım almak bile zorlaştığını bir kez daha söyleyelim. Altın fiyatları da e, uçuşa geçtiğini e, söyleyelim.